Ters takla düşman hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Evet, sesim daha iyi geliyor çünkü mikrofonu konuşuyorum artık. Mikrofonun nerede olduğunu biliyorum. Her neyse. Backpacking Simulator oynuyoruz. Bugün gençler, tersten söylüyorum ama her neyse. Ee, haydi oyunumuza başlayalım. Beyler, oyunda şimdi şey yapıyoruz. Ee, unuttum. <laughs> A o a o o. Heh. Beyler, oyunda kamp yapıyoruz. Bize hazırdan malzeme verdiler. Tamam, her neyse. Ben hemen mavi rengi seçip otobüsümü aldım beyler. Yani oyunun başında zaten mavi rengi seçiyoruz. Çadırın da rengi oluyor. Yani klasik temel renk beyler. Haydi başlayalım. Hocam ben herkesin yanında yapmayacağım. Benim bildiğim bir yer var. Orada yapacağım. Beyler, ben ilk önce param var ya, bir dakika. Benim birkaç tane eşya alacağım ben. Böyle hemen alıyorum. sıfır T L'm kaldı. Beyler bir dakika. Şimdi almış mıyım? İki tane güzel. O da güzeldir. Beyler iki saat süreceğiz böyle. Bir tane ışın atarız, öbürleri gelir. Bayağı iyi bir yer çünkü. Heh, Allah dur. Tabii arabanın ışığı biraz ön, çok önü iyi gösterse. Allah! Allah, hayır, düşme. Düşme suya. Düş, düşme, düşme. Oğlum nereye geldik biz ya? Dur. Ay ay ay, oraya sakın. Oğlum nereye geldim ben ya? Birisinin davetine tıkladım yanlışlıkla sanırım. Hayır, çadırı da kurmadım, ışınlanamam. Allah senin. Beyler reset atacağım. Mecburen. Resetimi attım beyler. Kafam havada duruyor. Oğlum benim boğazıma bir şey oldu. Her neyse beyler, hemen koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Şimdi bu marshmallow paralarını nereden alacağız diye soruyorsanız bir tane makine var beyler, göstereyim. Hemen sürücüye girdik. Beyler bu arada ben mobilden niye söyledim bilmiyorum. Her neyse. Konuyu kapatalım. Evet, sür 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 sür. Arabamda açacağım. Sevmiyorum çift kalem açacağım. Pu pu leteş baba. Yeni versiyon arabamda açacağım. Hadi bakayım. Bak çarpma çarpma, yavaş sür yavaş sür. Bu ne? He. Dur. Şuraya geldim. Tamam, buraya kurulma vakti. Şimdi şuradan hemen ne var? Bir dakika, çadırlar, kamp. Heh, şuradan ışık alayım hemen. Işık bir tane çadırı aldım. Bir tane de ne bileyim şunu aldım işte. Işıkla dolaşalım şimdi hocam. Güzel bir alan bulalım.
Şurası güzel bence. Ha, döndür, döndür. Denize baksın hocam. Evet, yerleştirdik. Diğer oyuncular görsün hocam. Gökhan Rubik'in kampı. Şöyle hemen fişeğimi attım. Öbürleri de görsün. Kampıma gelsin. Hocam tamam, hemen şöyle şunu tekrar al şöyle. Heh, şunu da al. Tamamdır. Aa, dur lan, ışığı at. Işığı at. Buna gerek yok. Masa sandalye kurulma vakti. Ben hemen şuradan başlıyorum hocam kurulmaya. Tamam, masayı da koyayım. Tabii bir sandalye daha. Hemen döndür şunu da. Ha. Şöyle koydum onu da. Tamamdır. Beyler masa sandalyeleri koyduk. Şimdi bir ışık olsun. Kamp ateşi koyalım. Hemen şuraya. Şöyle yerleştirdim beyler. Ondan sonra şöyle hemen çit koyalım bir de. Döndür döndür. Şöyle yerleştir. He, bu arada store'dan bir şeyler alabiliyoruz. Ee, tamam. Şimdi bunu bir döndür tekrar. Heh. Kim o diyen lan? Ay, kim o diyen kim? Şu anda ev, gerçek hayatta evimin arkasında kim o kim o diyen birisi var. Bak. Ne diyor lan bu? Her neyse beyler. Bir tane abla. Her neyse. Heh, bundan şimdi marshmallow üreteceğiz. Yerleştirdim şuraya. Evet, evimin tabelasını koyayım hemen. Döndür, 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 döndür. Heh. Bir kere daha döndür. Şurası yeter beyler. İlk gelen benim yalnız sanırım. Yani kamp kurmak için. Bu gezi için gelmiş. Gezide de iyi şeyler var ama beyler. Hemen şöyle uydumu alayım ben. Uyduyu da şuraya kursak mı? Olur. Şöyle uydumuz şurada olsun. İçeride olunca böyle bir daha rahat hissediyorum ama içeri kuramıyoruz. Tamam beyler, hazırız. Şimdi balık tutmak bir alta yaramıyor. Balık alamıyorsun. Açlığımız yok. O yüzden sıkıntı değil. Evet. Aa, şimdi ne yapalım? Biraz para kasacağız yani beyler. Parayla ama hemen süs almayacağım. Ya da alırım. Boş ver. Tamam, şimdi benim kendi hesabımda aldığım süslere bir bakayım. Şu taşı almıştım. otuz beş ekle. Şunu almıştım. elli beş ekle. elli beş artı otuz beş, altmış, yetmiş, seksen. Ee, tamam. beşleri birleştir. doksan. Okey. doksan. Bunu almadım.
Ee, bunu da almadım. Ha, bunu aldım. doksana kırk ekle. yirmi onu ekledim zaten yüz oluyor. yüz otuz oldu. Ee, bunu aldım ya. Aynen. yüz otuza yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Başka bir şey almadım. Tamam, bize yüz seksenlik lazım. Çadırlardan bir şey almamıştım. Araba almamıştım. Tamam. Aa, marshmallow almıştım. Aa doğru. yüz seksene elli ekle bir de. yüz doksan, iki yüz. Bir dakika. yirmi çıktı. iki yüz olduğunda. Lan! otuz oldu. Bir dakika. iki yüz otuz sanırım. Aynen iki yüz otuz. iki yüz otuz lazım beyler. Şu olursa bir yüz olur. Bir kere daha gelirse de bir yüz daha. Üç kere bunun patlaması lazım beyler. Üç kere olursa bunları alabiliyoruz. Ha, bir de o bir tane çadır alacaktım ben. Ee, onu alınca herhalde uyku şeyi de geliyordu. Nedir o? Uyku tulumu gibi bir şey de geliyordu sanırım. Onu hesaba katma, katmayalım beyler. Ha, iki tane bir şey alıyordum, dur. Neydi? Çit. Heh. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş yedi, yedi kaç ediyor? on dört. yüz kırk oluyor yani. beş, beş, yüz seksen. Tamam. yüz seksen, iki yüz kaçtı? iki yüz otuzdu. yüz seksen ekle üç yüz. Ee, üç yüz doksan, dört yüz, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi maşallah. dört yüz yirmi. Tamam. Hesap kitap bitti beyler. dört yüz yirmi. Hocam teker teker alalım yani. Paramızın geldiğini alırız. Aa, günlük ödül verdi. Ne alabiliyoruz şu anda? Ucuzdan başlayalım hocam. Odunu mu alsak? Yok, taşı alalım ilk önce. Tamam, şöyle başlayalım hocam yani almaya. Dur lan. Nerede bu? Heh, inventörü. Tamam, aldım. Şuraya koymuştum taşı. Aynen tam burada. Güzel. Böyle hala alıyor bu. Şimdi ben size şu dağı göstereyim. Buradan bir de atlama yapacağım. Bir dakika, dişlilerden şunu alayım. Şu da lazım. Ee, her neyse. İkisi lazım bir tek. Başka ne alayım? Ne lazım olabilir? Boş ver. Ben buraya arabayla çıkayım bence. Şurada boş, bomboş kalan bir araba değilmiş. O yüzden koşarak çıkacağız.
Aa, böyle de çıkılmıyormuş. Peki. O zaman koşarak. Ama beyler şuna tıklamayacağım çünkü bu şu var ya, glide'la atlama, ama şimdi zamanımız ona yetmez. Hemen şöyle koş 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 koş. Şuradan direkt kestirme. Şunun üstüne çıkalım. Şu dağa çıkacağız çünkü. İki saat oradan gitmek yerine şuraya gidelim. Orada da zaten bomboş kristal kristal var ya. Peki ilginizi çekmez beyler. Hemen çıkıyorum ben. İsteyen gelsin hocam. Backpacking ne gitsin hocam yani. Ben oraya gitmek istemiyorum. Heh, şurada. Çadırlar şurada beyler. Umarım kafamı gözümü kırmam. Bismillah dedik. Çadırların oraya kadar geldik neredeyse. Beyler nereye gidiyoruz? Hayır, dalma oraya, dalma oraya, dalma. Hoppala, biraz kafayı kırdık ama gelmeyi becerdik. Kafayı kırdık ama geldik. Aa, dağın şeyine yapan var üstüne. Biz de mi oraya yerleşsek? Boş ver, boşuna uğraş. Ya da yapalım ya. Boş ver. Yapalım aynen. Dağın üstünde böyle <laughs> ara sıra glide'la dolaşırız. Topla hocam. Topla aynen. Topla. Evet, eminim. Her şeyi topladı direkt. Uyduyu da hemen topla hocam. Evet. Hemen koş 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 koş. Koş. Haydi. Haydi bakalım. Arabamız nerede? Bilmiyorum. Artık dağdan glide'la atlayarak gideceğiz eve. <laughs> ee, evet koşuyoruz. Ve hala koşuyoruz. Ana, buraya da ev yapabiliyormuşsun. Ay, kamp kurabiliyormuşsun. Yok kardeşim sağ ol. Karanlık kristalli bir yer. Ama güzel duruyor ha. Aa, bakın kırmızı kristal. Toplayabiliyor mu? Evde karı falan yaparız belki. Ben çadırın içine koyarım. Öyle bir evde karı olsun. Beyler ıslanacağız şimdi. Aa, yağmur yağıyormuş. Şelale değilmiş. Beyler hemen şöyle şey ne denir ona? Ee, kestirme diyecektim de buradan koşmak zorundasın. Heh, şuradan kestirme olur belki. Heh, evet tırmandım. Hemen koş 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 koş. Hoppa atladım. Koş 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 koş. Biz de oraya yapacaktık ama ora nere? Biz orayı çoktan geçtik sanırım. Biraz glide'la gideriz işte. Boş ver. Tamam bırak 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 boş ver. Gideceğimiz kadar gittik. Ya da boş ver.
Uuu, Allah düştüm. Oğlum biz daha ne kadar gideceğiz lan? Heh. Herifin gittiği yere kadar geldik. Patikayı çıktık hocam. Şuraya bir tane daha koyayım. Aa bu kızmış lan. Ne? Aa iki kişi var burada. Dog Chick Frame mi? Kıyay kad. Oğlum ikisi de kapibara lan bunların. İçeride ne oluyor oğlum ya? Ben şuraya bir kurulayım. Aa salıncak marıncak varmış lan burada. Çok güzel. Ben buraya yerleşirim bir dahakine. Hemen çadırımı kurarım. Döndür döndür döndür. Komşunuz olmak istiyorum hocam. Şöyle manzaramız şöyle olsa yeter bence. Tamam. Evet. Aa yanlışlıkla öbürleri görmesin dedim. Topla topla topla. Topla. Bir daha kur. O zaman olur belki. Bir kasırga mı oluyor? Öbürleri görsün, evet, ışın at. Öbürleri de gelsin. Özgürlük ışınımızı havaya fırlatıyoruz. Her neyse. Evet. İlk kurulma dönemlerimiz hemen başlamıştır. Şu tarafa doğru olsun masa. Evet. Bunları at at. Hemen. Burada glider'a çok ihtiyacımız olacak yalnız. Öyle de bir şey var. Döndür döndür döndür. Hemen sok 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 sok. Mavi burada olsun. Kırmızıyı da döndür. Döndür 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 döndür. Döndür. Heh. Şöyle soktum. Tamam. Şimdi hemen şöyle yana da bir tane koyalım, koyalım hadi. Şurada olsun bu da. Tamam, hemen kurulmaya başladık bile. Dur, öbürlerini de alayım. Anten. Bu, bunu alayım bir de. Hemen şöyle öne koyayım. Döndür döndür döndür. İki saniyede kuruluyoruz beyler. Şöyle dışarıyı da kapa. Döndür döndür döndür. Beyler biraz sıkıcı oldu video ama. Her neyse beyler. Kuruluyoruz en azından. Doğada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Açlığımız yok ama marshmallow yiyoruz diyelim. Evet, şimdi uyduyu da şuraya yerleştirdik mi çok güzel olur. Evet, olduk. Şunları at. Çadırımız yoktu. Şunu al. Okey.
Bir dakika lan. Aa, adam bizim geldiğimizi gördü bak. Abicim bir çekilsene. Taşı şuraya koyalım. Koyacak yer yok çünkü. Oh. Kurulduk mis gibi. Şuraya koyalım hatta taşı. Al be. Al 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 al. Hemen şurada taşımız olsun hocam. Ne güzel. Tamam, şimdi kamp ateşi biraz önde olsun. Öyle seviyorum ben. Hem yemeğe yakın hem de şey olsun. Dur oğlum. Şunu sil be. Oğlum bir silme tuşunu kapıyorsun lan, çık. Heh, topla. Şimdi şuraya koyacağız. Tak tak çevir. Koydum. Tamam. Şimdi kamp ateşi de hemen şurada olacak. Döndür. He, hem yemek mekanına yakın hem de çadırı ısıtacak şekilde. Çadır biraz arazide oldu ya. Yer olmadı. Çadırı biraz yana kaydırsak olur mu? Ha? Olur bence. Ay toplarsam yalnız her şey gidiyor. Ee, çadır toplayacağız, yapacak bir şey yok. Topla. Evet. Çadırı topluyorum. Biraz daha yana geçeyim. Hah, tamam. Ya keşke çadırı tekrar oluşturduğumuzda her şey tam olarak gelse ya. Evet, diğer oyuncular görsün. Oba de. Hoppa. Hoppa. Hadi artık hızlı ol. Kırmızıyı şuraya koyayım. Beyler bu kısmı hemen hızlandırılmış görünsün. Baba buraları hızlandıracağım. Evet gençler, şimdi geldik. Hemen bir glide yapalım mı? Evet de yapalım. Hadi bakayım. Denize doğru şöyle. Hatta direkt şuradan. Dırırın, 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 dıt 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 dıt. Oy! Lamık şık dın dın dırık yemenin diyar. Uy. Lan! Derin derin. Ay suya düştüm lan. Oğlum çok uzakta dağ yalnız. Namık şık dın dın dırık yemenin diyar. Oğlum şeker. Allah. Dur kampa ışından. Heh. Çok iyi ya şu. Ne yaptı oğlum bu? Heh. Ben bir kampa girmek istiyorum. Aa, iki tane tabela koymuşlar. Güzel. Ana, bu Türkçe mi lan? T Y T. Yok oğlum, değil. Yen.
Kardeşim ben Türk'üm, Türk iş, Türk iş. Ne diyor oğlum bu? Geri çekil oğlum, bu kötü bir şey falan diyordur, çekil. Kamp çadırlar dişli. Tamam, bir şey kalmadı. Evet beyler, şöyle. Hemen bir tane daha yapalım mı beyler, glider. Uy, gece glider. Hiç kimse görmüyorken çatıdan. Atla kardeşim. Komşunuz uçuyor, hadi bakalım. İçeriği gördüm. Aa, komşunuz ölüyor. Nereye düştüm lan ben? Aa dur, üstümde kano var. Benim de kanom var beyler. Ben nereye düştüm şu anda? Uy, dağlık. Neresi hocam bura? İyiymiş lan. Dur oğlum, ışığımı alayım. Hoppa. Bir tane de düşelim diye şöyle alayım. Abicim ben nereye düştüm ya? Çık bakayım. Yok artık. İyiymiş. Glider'la biraz daha uzağa gideyim, dur. Allah, suya girdim sanırım. Aa, girmemişim, yok. Ana! Lan! Eve gelmeyi nasıl becerdim? Ana! Ben bu sopayı nereden buldum? Salıncağa bindim. Kardeşim bu ne diyor ya? İnin mi diyor? Dog Chambers mı ne? Dog Hams. Buradan git, seni istemiyoruz falan mı diyor acaba? Seni istemiyoruz falan mı diyor oğlum? Bir çeviri yapın lan. Rusça mıdır nedir ya? Beni istemiyorlar sanırım. Ha, git işareti bu. Gel işareti yaptım ben de. Adamları sinir edeceğim. Beyler küfür etmediğine dua edin. Ha, beni istemiyorlar. Tamam, ben onu anladım zaten. Git diyorlar. <laughs> Tamam. Beyler evin çatısının üstünden uçan Kaan. Hadi bakayım. <laughs> Nereye indim lan ben? Lan ben neredeyim? Ana! Kardeşim bu benim otobüsüm ilk önce. Ve ben şu anda dağın altındayım. Adamlar da bana git diyor. Şimdi anlayabiliyorum. Oğlum az önce kapının çatının üstüne çıktığım neydi lan? Yok artık. Giriyorum hocam. Şimdi de otobüsü getireceğim. Otobüste atlayacağım. Evet, şimdi çıkıyorum hocam. Otobüste çıkmak da kötüymüş ya. Zor. Ama en azından yürümüyorsun. İki tane tuşa basıyorsun. Ve daha hızlı. Evet, evet, evet. Yokuşta biraz zorlanıyor da iş. Taş arazide zorlanıyor da toprakta çok iyi. Anam hızlandı bak. Yol düzleşti ya. Allah, ben nereye geldim lan? Çık bir bakayım. Ben neredeyim? Yok, bizim komşunun mekanında değilim ben. Ben benden nefret eden komşu. Dur. Bir dakika. Allah. Biz nerelere geldik oğlum? Çık bakayım. Bizim eve mi gidiyoruz acaba? Çık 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 çık. Eve ışından demiyorsunuz tabi. İki saniye mi beklemem lazım? Nane beklemelisin mi? Kardeşim ne diyorsun sen ya? Çık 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 çık. Benimki en tepedeydi. Işığı da al bir. Görmüyorum ki. Heh, geldim. Aa, adamlar. Bir dakika. Evlerine geleyim. Aa, ikinci çadırı kurdular. Bu ne oğlum, dışarıdan çok kötü gözüküyor. Bak. Yerleştir. <laughs> Evin içine kova yerleştirdim. Evin yanında. Evi sildim. <laughs> Adamları o kadar rahatsız ettim ki evi silip gittiler. Aa, benim şeyim de buradaymış. Toplama ne? Aa, toplama. Cam doğru. Aktifleştirince ne oluyor? Aa, etkinlik başlatıyorum. Tamam. Herkes gelsin beyler. Etkinlik başlıyor. Hadi bakayım. Dur lan, dolmuştur bu. altmış sekiz yüze geliyor. Gökhan Rubik'in etkinliğine hazır mısınız? Dağın üstünde güzel bir etkinlik. Gelin. İster gelin, ister gelmeyin. Tamamdır. Bir dakika. Envanterimde. Oğlum uydum nerede lan? Uyduyu sildik yanlışlıkla.
Kardeşim yanımda birisi de yok. Aa bak şurada benim otobüs var altta. Abicim tam ekran yapayım ben. Evet ben şu anda çadırımın önündeyim. Beyler artık bir... Aa altımızda çok kişi var. Beyler biz bence yanardağ'a doğru yolculuğa çıkalım. Ver hemen bir reset atayım ben. Kampımız burada dursun beyler. Biz de yanardağ yolculuğuna çıkalım. Niye reset attım? Çünkü buradan araba alacağım. Ee, alta inmekle uğraşmayacağım. Direkt hızlıca araba. Hızlı araba işte oğlum, ne güzel. Evet gençler, videomuz burada bitmiş olsun. Sonraki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz beyler.